Merhaba arkadaşlar. Sözcükte yapıda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi en son isim çekim eklerini işlemiştik. Şimdi ise fiil çekim eklerine bakacağız. Fiil çekim ekleri ne demek? Yani yine çekim ekleridir bunlar ama bu sefer isme değil de fiile gelmesi lazım. Bazen sorularda soruyorlar. Diyor ki aşağıdaki cümlelerin hangisinde fiil çekim eklerinden birini almıştır ve almamıştır şeklinde sorular geliyor. Şimdi fiil çekim ekleri kendi aralarında üçe ayrılıyor. 1. Şahıs ekleri, 2. Kip ekleri, 3. Ek fiil olmak üzere. Ya hocam ek fiilleri biz görmedik mi? O gördüğümüz ek fiiller isme geleniydi. Şimdi ise ek fiiller fiile gelenlerdir. Demek ki ek fiillerin iki görevi vardır. Bir isme gelen, iki fiile gelen. Gelin hep birlikte bunları görelim. Şimdi şahıs eki ne demek? Şahıs eki bazen sorularda geliyor. Diyor ki aşağıdaki fiillerin hangisi fiildeki işin kim tarafından yapılma durumu diğerlerinden farklıdır arkadaşlar. Atıyorum ben vardır, sen, o, biz, siz, onlar. Yani dördü sen ile biri o ile yapılmış olabilir. Böyle bir durumda o zaman dersiniz ki neye bakmam lazım? Şahıs eklerine bakmam lazım. Şahıs ekleri hangisi? 1. Gördüm, yani ben gördüm, sen gördün, o gördü. Üçüncü tekil şahsın eki yoktur. Biz gördük, siz gördünüz, onlar gördüler şeklinde. Peki kip değişirse, yani ben görmüşüm, sen görmüşsün, o görmüş, biz görmüşüz, siz görmüşsünüz, onlar görmüşler şeklinde. Arkadaşlar yani kip değiştiği zaman tabii ekler de kendi şeklini şemalini değiştiriyor. Fakat yine bunlar şahıs eki, yine aynı şekilde şahıs ekleridir. Yalnız dikkat edin. Fiillerin çekiminde üçüncü tekil şahısın eki yoktur. ÖSYM sordu. İlk önce bir açıklama yapmıştı. Demişti ki fiillerin çekiminde üçüncü tekil şahısın eki yoktur. Bu doğrudur. Sonra soruyu oluşturmuş. Demiş ki aşağıdaki cümlelerin hangisinde üçüncü tekil şahıs ekinin bulunduğu bir örnek bizden istiyor. Veya aşağıdaki cümlelerin hangisinde yukarıda verilen açıklamaya uymayan bir kullanım vardır. Yani üçüncü tekil şahısın ekinin bulunduğu bir örnek istiyor bizden. O da nerede var? Arkadaşlar emirlerde. Diyelim ki görmek ile emir yapıyorsun. Bu şekilde farz edin. Şimdi kişi kendine emir veremez. Sen gör, ekim yok. O görsün. Biz, kişi yine kendine emir veremez. Siz görün veya görünüz. Onlar görsünler. Arkadaşlar dikkat edin. Emir kiplerindeki çekimlenme yapıldığı zaman Üçüncü tekil şahsın eki var ama diğer durumlarda üçüncü tekil şahsın eki yoktur. Fakat şöyle bir durum var. Normal fiillerde ikinci tekil şahsın eki var. Bu sefer emirde ikinci tekil şahsın eki yok. Yani bir nevi şöyle de düşünebilirsiniz. Berdel yapmışız arkadaşlar. Yani onlardan, yani onlar bizden aldı, biz de onlardan aldık. Yani üçüncü tekil şahsın ekinin bulunduğu örneklerimiz de vardır dememiz gerekiyor. ÖSYM sordu. Bu sefer şu emirdekini sorabilir. Devam edelim. Kip ekleri ne demek? Arkadaşlar kip ekleri ikiye ayrılır. Bir, haber kipleri, diğer ismiyle bildirme kipi veya zaman kipleri de diyebilirsiniz. İki, dilek kipleridir. Dilek kipleri de kendi aralarında dörde ayrılıyor. Geleceğiz zaten. Dilek kiplerinde de zaman kavramı yoktur. Bazen sorularda geliyor, diyor ki aşağıdaki yüklemlerin hangisinde zaman anlamı veya zaman kavramı vardır ve yoktur şeklinde soru geldiği zaman zaman kavramı vardır diyorsa haber kiplerine bakmam lazım. Eğer ki zaman kavramı yoktur diyorsa dilek kiplerine bakmanız lazım. Şimdi kipler dedik ki duyulan yani öğrenilen, mış, miş, muş, müş, görülen veya bilinen geçmiş zaman d, di, du, dü veya t, ti, tu, tü. Şimdiki zaman kipi yor veya ıyor şeklinde de alabilirsiniz. Veya mekte makta, gelmekteyim, gitmekteyim, yazmaktayım gibi. Gelecek zaman kipi ise ecek acaktır arkadaşlar. Yazacak, çizecek şeklinde. Geniş zaman kipi ar, er, ır, ir, ur, ür veya sadece r ya da geniş zamanlı olumsuzu da var. Bunlar da mezmazdır. Dilek kiplerine bakıldığı zaman arkadaşlar gereklilik kipi melimalı, istek kipi ea, şart kipi sesa, emir kipi emirinde kipi zaten yoktur. Bunları ezberleyin. O zaman dersiniz ki şu kiplerim, şu yazdırdığım kipler bunlar da fiil çekim ekleriymiş dostlar. Bunlar da fiil çekim ekleridir. Zaten yazdım dilek kipleri ve haber kipleri olmak üzere bunlar ikiye ayrılır. Devam ediyoruz. Şimdi ise ek fiillerle devam ediyoruz arkadaşlar. Ek fiiller buradaki fiile gelendi. Yani fiile gelip basit çekimli fiili birleşik çekimli yapması lazım. Şimdi arkadaşlar şöyle bir durum var. Bazen sorularda geliyor. Basit fiil demek ile basit çekimli fiil demek aynı şey değildir. Veya birleşik çekimli fiil ile birleşik fiil aynı şey değildir. Bunları ezberlemeniz lazım. Demiş ki fiiller yani ek fiiller fiillere gelip basit çekimli fiili, ya şimdi basit çekimli derken hocam basit çekimli fiil demek ne demektir? Burada formülümüz Hagam Zıga formülü arkadaşlar. Bunu unutmayın. Hagam Zıga formülü. Bu ne demektir? Yani basit çekimli fiil demek fiil artı bir kip alması lazım. Ya hocam yapım eki değil miydi? Hayır, o basit fiildir. Basit fiil demek yapım ekinin almaması demektir. İstediği kadar çekim ekini alabilir veya almayabilir. Fakat basit çekimli veya basit zamanlı fiil dediği zaman Hagam Zıga formülünü unutmayın. Yani fiil artı bir kip olması lazım.
Peki birleşik çekimli derken bu da aynı şekilde arkadaşlar. Yine hagamzıga formülü dersiniz buna. Fiil artı iki kip alması lazım ki birleşik çekimli olabilsin. Hocam birleşik çekimli demek iki sözcüğün birleşimi değil miydi? Hayır arkadaşlar. Onlar birleşik fiiller veya birleşik sözcüklerdir. Fakat buradaki birleşik çekimli veya birleşik zamanlı fiil demek fiil artı iki kip. Yani hagamzıga formülü arkadaşlar. Bunu unutmuyoruz. Peki hocam örnek yapmak fiilini yazdım. Burada iki kip vermem lazım ki sondaki ek fiil olsun. Örneğin yapacaktı ya da yaparmış ya da yapmalıysa şeklinde. Bakın arkadaşlar bir kip gelecek zaman ve ikinci kip. Geniş zaman ikinci kip ve melimalı gereklilik ikinci kip. İkinci kip yani iki kip aldığı zaman sondakiler otomatikmen ek fiildir demeniz lazım. Demek ki neymiş? Fiillerde ek fiil vardır diyebilmem için bir kere iki kip alması lazım. İki kip aldığı zaman sondakiler ek fiildir. Dostlar, kitabi bilgilerde şöyle bir durum var. Diyor ki çekimli fiil demek ya da basit çekimli veya birleşik çekimli fiil demek fiil artı kip artı şahıs eki. Şahıs eki durumuna girmeyin. Neden? Çünkü az önce söyledik ya, şahıs eki durumuna girerseniz fiillerin çekiminde üçüncü tekil şahsın ekinin olmama durumu vardır. Böyle bir durumda eğer ki görmüş şeklinde yazarsam şahıs eki olmadığı için çekimli fiil değil midir mi demem lazım. Tabii ki de çekimli fiildir. Sadece Hagamzıga formülünü unutmayın, kafidir sizin için. Devam ediyoruz. Burada önemli bir notumuz var. Bilmeniz gereken ve ÖSYM'nin de sorduğu bir nottur. Peki nedir bu? Arkadaşlar geniş zaman eki olan dır, dir, dur, dür veya tır, tir, tur, tür eki basit çekimli fiillere gelerek bunları birleşik çekimli yapmaz. Bu kuraldır. Peki hocam ne yapar? Cümleye ihtimal veya kesinlik anlamını verdiğinden dolayı biz bu eklere bildirme eki diyoruz. Bazen denemelerde geliyor, diyor ki aşağıdaki cümlelerin hangisinde bildirme eki vardır şeklinde sorular da gelebiliyor. Örneğin zil çalmıştır, dışarı çıkabilirsiniz denildiği zaman şöyle düşünmeyin. Hocam bir kip, ikinci kip, sondaki ek fiil. Hayır. Veya babam eve gitmiştir. Hocam miş bir kip, ikinci kip, o yüzden ek fiil. Hayır arkadaşlar. Zil çalmıştır, dışarı çıkabilirsiniz dediğim zaman demek ki zil çalma durumu arkadaşlar kesindir. Yani burada kesinlik bildiriyor ekim. Fakat babam eve gitmiştir. İhtimalli konuşuyorum. Yani belki de eve gitmemiştir. Burada da ihtimal anlamını vermiştir. O zaman dersiniz ki buradaki tırlar ek fiil midir? Hayır, ek fiil değil. Ek fiil değil. Neden? Çünkü fiile gelmiş. O zaman şöyle bir ezber yapabilirsiniz. Dır, dir, dur, dür veya tır, tir, tur, tür eki isme gelirse ek fiildir.
Ama fiile geldiği zaman ek fiil değildir. Neden? Çünkü basit çekimli fiili birleşik çekimli veya birleşik zamanlı yapmıyor. Şimdi ise yapım ekleriyle devam edelim. Yapım ekleri dörde ayrılır. 1. İsimden isim yapım ekleri, isimden fiil yapım ekleri, fiilden isim yapım ekleri, bir de fiilden fiil olmak üzere bunlar kendi aralarında dörde ayrılıyor. Yalnız şöyle bir hata yapmayın. Kitabi bilgilerde mesela isimden isim eklerin tamamını veriyor. Veya isimden fiil yapma eklerin tamamını veriyor. Ezbere gitmeyin arkadaşlar. Her zaman mantıklı davranmak lazım. Örneğin dert dedim. Dertmek diyebilir miyim? Hayır. Yani isim kök. Dertlimek diyebilir miyim? Hayır. Yine isim. O zaman derim ki bu isimden isim yapım eki. Türkmek diyemem. Türkçemek de diyemem. Yine isimden isim yapım eki. Vatanmak diyemem, vatandaşmak da diyemem. Yine isimden isim yapım eki. Boyacı dediğim zaman boya, tamam fiil olma durumu da var ama isim olma durumu da vardır. C, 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 C eklerin de isme geldiği için deriz ki isimden isim yapım eki. Diğeri ise isim kök veya gövdelerinden eylem. Yani isimden fiil yapma. Tuz isim, tuzlamak fiil. O zaman derim ki buradaki la ismi fiil yaptığı için isimden fiil yapım eki. Mor isim, ar ismi fiil yapmış. O zaman isimden fiil yapım eki. Ben isim zamirdir doğru ama benmek diyemediğim için zamirler de zaten isim soylu. Benmek diyemem, benimsemek diyebildim. O zaman yine isimden fiil yapım eki. Az isim azalmak fiil yaptı. O zaman isimden fiil yine yapım eki. Eylem kök ve gövdelerinden eylem yapar. Yani fiilden fiil yapım eki olarak görmemiz lazım. Bilmek fiildir, bildirmek yine fiil. O zaman fiilden fiil yapım eki. Gülmek fiildir, gülüşmek yine fiildir. Fiilden fiil. Hocam peki ış, iş, uş, üşün isim fiil olma durumları da vardır. Haklısınız arkadaşlar. Zaten bazen sorularda geliyor. Iş, iş, uş, üş eki aşağıdaki cümlelerin hangisinde farklı bir türdedir veya farklı bir yapım eki görevindedir şeklinde de sorular gelebilir. Zaten cümleye göre kendini belli ettirir. Oradan düşeceğinizi sanmıyorum. Burada gülmekten gülüşmektir. Yani fiilden fiil yapım eki. Çözmekten çözülmek yine fiilden fiil. İçmekten içermek fiilden fiil. Bakmaktan bakınmak yine fiilden fiil. Son olarak eylem kök ve gövdelerinden isim. Yani kök fiil iken alınan ek fiili isim yapar. Örnek duymak fiildir. Duygumak diyemem, fiili isim yaptı. Yara kökü yarmaktır arkadaşlar. Yani deşme anlamında. Yarmak fiildir. Yaramak diyemem, fiilden isim yapım eki. Veya yırtmak, yırtıkmak diyemem. Yine fiilden isim yapım eki. Aynı şekilde durmak fiildir, durgunmak diyemem. Yine fiilden isim yapım eki görevindedir. Şimdi yapım eklerinden bazen sorularda geliyor arkadaşlar. Tabir olarak gövde halinde sözcük isteniliyor veya gövde halinde isim de diyebilir, gövde halinde fiil de diyebilir. Biz sözcük olarak tabir edelim veya gövdeden türemiş sözcük. Şimdi bunlar ne demek? Dostlar, gövde halinde sözcük demek Şöyle yine buna hagam zıga formülü diyelim. Kök artı 1 eşittir yapım eki. Peki bu ne demek? Yani sözcüğün sadece bir yapım ekini almasıdır. Bir yapım ekini alacak. Aşağısı olmaz, yukarısı da olmaz. Gövdeden türemiş demek ise bu da kök artı 2 küçüktür eşittir yapım eki. Eşitsizliklerden arkadaşlar bunu unutmayın. Yani bu ne demek? Kök 2 yapım eki alacak. 2'den aşağı olamaz ama yukarı olabilir. Yani şöyle diyelim. Sözcüğün en az 2 yapım ekinin almasıdır. Yani sözcüğün en az 2 tane yapım eki alması lazım. Mesela bölgecilik diyelim. Bunun kökü nedir? Bölmek. Bölmekten bölge, bölgeden bölgeci, bölgeciden bölgecilik. Yani 2'den fazla yapım eki var mı? Var. O zaman dersiniz ki gövdeden türemiş bir sözcükmüş. Ama bir tane alırsa mesela yırtmaktan yırtık, bir yapım eki almış. O zaman deriz ki gövde halinde bir sözcük. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bu sefer yapıları bakımından sözcükler. Buradan da soru geliyor. Mesela diyor ki aşağıdaki altı çizili kelimelerin hangisi yapısı bakımından diğerlerinden farklıdır? Yapısı bakımından dediği zaman bilin ki ya basit yani yapım eki almamış, ya türemiş yani yapım ekini almış veya birleşik bir sözcüktür. Bunlara bakmanız lazım. Basit sözcük ne demek? Yani yapım ekini almayan sözcüklerdir. E peki hocam çekim ekini alabilir mi? Alabilir de almayabilir. Neden? Çünkü yapısını değiştiren yapım ekidir. Çekim eki değildir arkadaşlar. Türemiş sözcük ne demek? Bu da tam tersi yapım ekini alan sözcüklerdir. Örnek verdiğimiz zaman desem ki adamlarını, adam köktür, lar çoğul ekidir. Yani çekim eki, I bir de I. Şunu da unutmayın. Eğer ki kök dışında iki tane I, I, U, Ü üst üste geldiği zaman ilki her zaman iyeliktir. Sondakiler belirtme hal ekidir arkadaşlar. Ki bazı hocalarımızın da hani videolarda görürsünüz bunu dile getirirken farklı el kol hareketleriyle dile getirmiştir. Siz öyle yapmayın arkadaşlar. İki tane I, I, U, Ü üst üste geldiği zaman ilki iyelik, sondaki her zaman belirtmedir. Bu şekilde ezber yapın. Peki yapım eki var mı bu sözcükte? Hayır. O zaman basit sözcüktür demeniz lazım. Türemiş sözcükte ise gözlük dedim veya kitaplık dedim. Hocam çekim ekini alabilir, alabilir de almayabilir. Çünkü bana lazım olan yapım eki var mı? Vardır. O zaman türemiş bir sözcüktür demem lazım. Şimdi birleşik sözcükler de iki sözcüğün birleşimiyle oluşanlardır. Fakat bunlar kendi aralarında ayrılıyor. Örneğin birleşik sözcüklerin yapısal oluşumu ve birleşik sözcüklerin anlamsal oluşumu, bir de birleşik fiiller de var. Normalde fiiller konusunda işleniyor. Fakat yapı konusunda da geldiği için bunu da burada işleyeceğim arkadaşlar. Birincisi, yani birinci maddemiz iki adın birleşip kalıplaşmasıyla oluşanlar. Örneğin anamak diyemem, yasamak diyemem iki isim veya taşmak diyemem, köpürmek diyemem iki isim, iki isim ve Topkapı iki ismin birleşmesiyle oluşmuş demeniz lazım. Belirtisiz ad tamlaması ile oluşanlar, örneğin kahverengi. Ne rengi? Kahverengi. Belirsiz isim tamlaması.
Veya kafatası, ne tası, kafatası. Tamlayan ek almadığı zaman tamlanan I, I, U, Ü eklerinden birini aldığı zaman ve ne soruma cevap veriyorsa bu belirtisiz isim tamlamasıydı. Veya buzdolabı, ne dolabı, buzdolabı. Diğer madde sıfat tamlaması biçimde oluşanlar da var. Örneğin akbaba nasıl baba? Akbaba. Sivrisinek nasıl sinek? Sivrisinek. Son uç. Hangi uç? Son uç. Bu da birleşik bir sözcüktür. Akşehir nasıl şehir? Akşehir. Düz taban nasıl taban? Düz taban gibi. Bir adla fiilin birleşmesi. Örneğin gece isim konmak fiil, uçak isim savmak fiil, bilgi isim saymak fiil, ateş isim kesmek fiil. Bu şekilde düşünmek lazım. İki çekimli fiilin birleşmesiyle oluşanlar, örneğin çekmek, yatmak iki çekimli fiil veya yapmak, bozmak iki çekimli fiil, gelmek, gitmek iki çekimli fiil, uyur, gezer, uyumak, gezmek iki çekimli fiil. Diğer madde, bir adla fiilimsinin birleşmesi. Dalga isim kırmak fiil, buradaki an ise sıfat fiil yani fiilimsi. Can isim kurtarmak fiil, buradaki an fiilimsi. Saç isim kırmak fiil, buradaki an yine fiilimsi. Veya kül yutmaz, var yemez şeklinde düşünebilirsiniz. Diğer madde yansımaların birleşmesiyle oluşanlar. Örneğin hırgür, şak şak, gırgır, dırdır, çat pat, bunlar da yansımadan oluşanlardır. Diğer madde ünlü düşmesiyle oluşanlar. Emretmek, şükretmek, kahrolmak, nasıl, niçin, cumartesi gibi gibi. Çünkü bana isim veya fiil demiyorsa isimler de kabulümüzdür. Ünsüz türemesiyle oluşanlar, bunlar zaten sadece fiillerde olur. Hissetmek, tabi diğer durumlar var. Mesela sırrı, hakkı isimlerdir ama bunlar birleşik bir sözcük değildir. O yüzden onları alamam. Hissetmek, affetmek, zannetmek gibi. Diğer bir başlığımız birleşik sözcüklerin anlamsal oluşumu. Birincisi, iki sözcüğün de temel anlamını yitirmesi lazım. İmam bayıldı dediği zaman İmam bayıldı bir yemektir. Peki yemeğin içerisinde imam var mı? Hayır. İmamın bayılması var mı? Yine hayır. Böyle bir durumda iki birleşenin de anlamını yitirmesiyle bunlar da zaten birleşik yazılıyor bu şekilde. Veya aslan ağzı, aslan ağzı bir bitkidir. O bitkide aslan var mı? Hayır. Aslanın ağzı var mı? Yine hayır. O yüzden iki birleşen de anlamını yitirmiş. Veya balık sırtı denildiği zaman balık var mı? Hayır. Balığın sırtı var mı? Hayır. Balık sırtı nedir hocam? Bu da saç örgüsüdür. Hanımlar iyi bilir. Saç deseni de diyebilirsiniz. O saç deseninde ne balık vardır ne de balığın sırtı vardır. O yüzden her ikisi de anlamını yitirmiş. Diğer madde ikinci sözcüğün temel anlamını yitirmesi. İkinci sözcük. Örneğin kafatası. Kafa birinci bileşen, tası ikinci bileşen. Gerçekten de orada tas var mı? Hayır. Veya gökyüzü denildiği zaman gök, sema tamam anlamını yitirmemiş ama semanın yüzü var mı? Hayır. O yüzden ikinci birleşen anlamını yitirmiş diyebilirsiniz. Yeryüzü, mesela gökkuşağı gibi. Birinci sözcüğün temel anlamını yitirmesi.
Örneğin toz pembe bir renktir. Peki bu renkte toz var mıdır? Hayır. O zaman birinci bileşen anlamını yitirmiştir. Veya baş köşe denildiği zaman köşenin başı var mı? Hayır. O zaman birinci bileşen anlamını yitirmiştir dememiz lazım. Son başlığımız birleşik fiiller. ÖSYM bunu soruyor. Bilginiz olsun. Yardımcı eylemlerle oluşanlar vardır. Olmak, buyurmak, etmek, kılmak ve eylemek olmak üzere. Örneğin terk etmek dediğim zaman bu birleşik bir fiildir. Veya fark etmek denildiği zaman aynı şekilde. Veya sarf etmek denildiği zaman yine birleşiktir. Veya hocam birleşikler bitişik yazılma durumları yok mudur? Vardır. Kaybolmak gibi veya men etmek gibi herhangi bir ses olayı yok ama yine de bitişik yazılır. Veya kat etmek gibi veya gasp etmek gibi arkadaşlar. Bunlar da bitişik yazılanlardır. Yani ayrı da yazılabilir. Şöyle kodlayın. Özellikle terk etmek denemelerde sürekli geliyor. Ya birisi sizi terk ettiği zaman ne oluyor? Ayrılık oluyor. Değil mi? Yani ayrılman lazım dostlar şeklinde kodlayın. Kurallı birleşik fiillerde ise burada yeterlik, tezlik, yaklaşma ve sürerlik olmak üzere bunlar da dörde ayrılıyor. Bunların eklerini bilin. Yeterlik e bilmek, tezlik i vermek, yaklaşma fiili e yazmaktır. Sürerlik fiili ise e kalmak, e durmak, bir de e gelmek şeklinde 3 tane ekleri vardır. Bunları da bilin. Özellikle adamlar soruyorlar sürekli. Şu yeterlik fiilinin olumsuzunu soruyorlar. Örneğin ben gelebilir dediğim zaman olumlu ama gelemez dediğim zaman bu da yeterlik fiilinin olumsuzdur. Şöyle düşünmek lazım. Ya burada e fazlalıktır. Buradaki fazlalık olan e, e bilmekteki e'dir. Yani gelemez sözcüğü kuralı birleşik bir fiildir demem lazım. Son olarak anlamca kaynaşmış veya deyimleşmiş birleşik fiiller. Burada daha çok vazgeçmek, bir de başvurmak kelimesini soruyorlar. Diğer durumlarda ise deyimlere bakmam lazım. Mesela göz ardı etmek deyimdir, ayrı yazılır. Veya kulak kabartmak veya gözden düşmek veya etekleri zil çalmak veya ortaya çıkmak. Etekleri zil çalmak. Bunlar hepsi deyimdir. Yani bir yerde deyim var ise bunlar da anlamca kaynaşmış birleşik fiillerdir. Konumuz burada bitiyor. Sözcükte yapı konusu da hayırlısıyla bitti. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendine iyi bak.